Kişi kötülük önderlerini, işte Firavun gibi, Nemrut gibi, işte Kur'an-ı Kerim'de ismi zikredilen böyle bir kötülükte çığır açmış, İslam'a karşı savaşmış insanları sevenler de ahirette, cehennemde onlarla beraber olacak. Tabii kişi kimi seviyor? Allah'a isyan eden birisini seviyor. Efendim haram işleyen birisini seviyor. Efendim kafir olan birisini seviyor. Ne olacak bu sefer? Kişi onunla birlikte olacak. Dolayısıyla sevdiklerimize iyi bakmamız lazım. Yani kimi seveceğimizi Kur'an'dan öğreniriz. Allah bize öğretiyor. Diyor ki sen sizin dostunuz Allah'tır, Resulüdür, bir de müminlerdir. Bizim dostlarımız bunlar, iman sahipleri. Dolayısıyla sevdiğimiz insanlar iman ehli olmalı, sevdiğimiz insanlar salih amel sahibi olmalı, sevdiğimiz insanlar vatanını, milletini, dinini seven insanlar olmalı ki ahirette de biz onlarla birlikte olalım.